Merhaba, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ördüğümüz gövdenin kafasını öreceğiz beraber. Bunun için gerekli olan ten rengi, kaşlarını yapmak için kahverengi aldım ben. Ve saçlarını yapmak için ben bu bebeğimin saçlarını sarı yapacağım. O yüzden sarı tercih ettim. Siz istediğiniz renk seçebilirsiniz. Ve e, goblen iğnesi. Ben kilitli göz kullanacağım. İsteğe bağlı siz nakış da yapabilirsiniz. İpimizin kalınlığına göre bir tığ ve bir adet makas. Bu da lazım olacak. O zaman başlayalım. Önce kafa yapımına e, ben sarıyla, yani saç rengimizle başlayacağım. Saç rengimizle başlama sebebim de e, saçı daha gür gösterecek dibinde. O yüzden. Zaten şapka öreceğiz ya da e, tercihe bağlı, siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Önce e, şeyle, sihirli halkayla başlıyorum. Bu şekilde altılı olacak. Altılı sihirli halkayla başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu küçültüyorum. İlk baştaki ilmekle birleştiriyorum. İlmek kaydırma yapacağım. İlmek kaydırma ile birleştirdik. Bir zincirle yukarıya çıktım. Hemen battığım ilmeğin üzerine tekrar batarak buraya iki tane batıyorum. Sıra sonuna kadar her ilmeğin içine ikişer tane batarak sayımızı on ikiye çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar çifter çifter batmaya devam edelim. Şimdi ikinci sırayı tamamladım. Tekrar ilmek kaydırmayla sıra başındaki yere e, batıyorum. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincirle yukarıya çıktım. Bir tane sık iğne yapıyorum en başta battığım yere. Daha sonrasında iki tane batacağım. Bir tane batıyorum. Bir önündeki yere iki tane batıyorum. Sıra sonuna kadar bir tane tek, bir tanesine de çift batarak artırmalarımıza devam ediyorum. Sayımızı on iki, şey on ikiden on sekize çıkartıyoruz. Sıra sonunda görüşelim.
Şimdi dördüncü sıraya geldik. Tekrar ilk ilmeğin içine girip ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir zincirle yukarıya çıktım. Şimdi burada iki tane tek batıyorum. Bir, iki tane tek battım. Üçüncünün içine çift batarak artırmalarımı sıra sonuna kadar aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. İki tane tekli, bir tane çift batarak sayımızı yirmi dörde çıkartacağız. Şimdi dördüncü sıramız da bitti. Bir zincirle yukarıya çıkıyorum. İlmek kaydırma yaptım. Hemen önümdeki noktayı birleştiriyorum. Şimdi beşinci sıraya geçtik. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Dördüncünün içine çift batıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyorum. üç sık iğne, bir çift batarak aynı işlemi devam edelim. Sıra sonuna kadar. Beşinci sıramız bitti. İlmek kaydırma ile birleştirip bir sıra bir zincirle yukarıya çıktım. Şimdi e, dört sık iğne yapacağız ve bir artırma yapacağız. bir, iki, üç, dört sık iğne, beşincinin içine çift batarak artırmalarımıza devam ediyoruz. Bu sırada sayımız otuz altıya çıkacak. Şu an elimizde otuz ilmek var. dört sık iğne bir artırma yapıyoruz. Sıra sonunda otuz altı ilmek oluyor. Şimdi altıncı sırayı bitirdik. yedinci sıraya geldim. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Şimdi sıra başına bir zincirle yukarıya çıktım. Daha sonrasında hemen önü, önündeki yere batarak ilk birleştirdiğimiz nokta var ya, oraya batarak bir sık iğnemi yapıyorum. iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaparak altıncının içine çift batarak artırmalarımı bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar artırmalarımızı yapmaya devam edelim. Burada otuz altı tane ilmeğimiz vardı. yedinci sıramızı bitirdiğimizde kırk iki tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonunda görüşelim. Şimdi yedinci sıra bitti. sekizinci sıraya geldik. İlmek kaydırma ile birleştirip bir zincirle yukarıya çıktım. Hemen önündeki ilk ilmeğimiz var ya, oraya batıyoruz. Burada kırk iki tane ilmeğimiz var. Burada altı sık iğne bir artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar altı sık iğne bir artırma yaparak devam edeceğiz. Sayımız kırk sekize çıkacak.
altı sık iğne bir artırma yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi dokuzuncu sıraya geldik. Şu anki sayımız kırk sekiz. dokuzuncu sırada yedi sık iğne bir artırma yapacağız. yedi, bir, iki, üç, yedi sık iğne bir artırma yaparak sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğiz. Sıra sonunda elli dört tane ilmeğimiz olacak. Yani artırmış olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada sekizincinin içine çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şimdi dokuzuncu sırayı bitirdik. İlmek kaydırmayı birleştirip bir zincirle yukarıya çıktım. Şimdi onuncu sırada artırma eksiltme yapmadan dümdüz bir sıra örüyoruz. Daha sonra artırmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Dümdüz sıra sonuna kadar örüp gelelim. Şimdi onuncu sıramız bitti. on birinci sıraya geldik. Önümdeki ilmeğe batıyorum hemen. bir, iki. Burada sekiz tane sık iğne yapıp dokuzuncuya artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğiz. sekiz sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bu sırada elli dört tane ilmeğimiz vardı. sekiz sık iğne bir artırma yaptıktan sonra altmış tane ilmeğimiz olacak. iki, dört, altı, yedi, sekiz arttırma. dokuzuncunun içine artırıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıp geliyorum. Şimdi renk değişimi yapacağız. Ee, şu şekilde yapalım. Şimdi en son sık ilmeği yaptık ya artırmalarımızda. Bu şekilde iki tane ilmek olacak. Ten rengimizi aldık. İçinden geçtik. Daha sonrasında ilmek kaydırma yapıyoruz. İlk ilmeğimizi alarak içinden girerek daha doğrusu şöyle yapayım. Aldım. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincirle yukarıya çıktım ve artık belli belirsiz oldu. Renk değişimi burada belli olmayacak. Sonra artırma eksiltme yapmadan iki sıra düz örelim. İpleri arkadan bağlamayı unutmayın. Bu ipi kesiyorum. Bu ipi kestim. Arkadan diğer ipleri de bağlayarak iki sıra on iki ve on üçüncü sırayı artırma eksiltme yapmadan dümdüz altmış ilmek örüyoruz.
Şimdi ben iki sıra düz ördüm. Ee, şimdi on dördüncü sıraya geldik. on dördüncü sıraya dokuz sık iğne bir artırma yapıyoruz. Ve sayımız altmış altıya çıkacak. dokuz sık iğne bir artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi on dördüncü sırayı bitirdim. on beş ve on dokuzuncu sıralar arasını artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz. on dokuzuncu sırayı bitirelim. yirminci sırada görüşürüz. Şimdi ben on dokuzuncu sırayı ördüm. yirminci sıraya geldim. Bir zincirle yukarıya çıkıyorum. Şimdi bu sırada dokuz sık iğne bir eksiltme yapacağız. Eksiltmeyi de göstereyim şimdi. Daha öncesinden örmüştük. Zaten biliyorsunuz. Zaten siz en güzelini yaparsınız. Ama şöyle ki yeni gelen arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için yeniden göstereceğim. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle yakından göstereyim. Daha yakından. Dış loblardan giriyoruz. Şimdi burada iki tane lob var ya. Onun dış tarafından giriyoruz tığımızla. Bir tane ilmek alıyoruz. İçlerinden geçiriyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonrasında dokuz sık iğne yapıp tekrar azaltma yapacağız. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğiz. Şimdi yirminci sırayı ördüm. dört sıra boyunca, yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü sıra, yani dört sıra boyunca eksiltme artırma yapmadan dümdüz örelim. Şimdi ben yirmi dördüncü sırayı da bitirdim. Şimdi bu sıraya gelince şey yapalım. Gözleri takalım, daha kolay olur. on sekiz ile on dokuzuncu sıraya gözleri takıyoruz. Arada dört ilmek bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek bırakıp diğer gözü oraya takıyoruz. Şöyle bir ilmek boşlukta bırakayım. beş ya da altı yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şu yakından göstereyim. Bunların arkalarını da takıyorum. Sonra arkasını çakmakla yakabilirsiniz. Ee, o zaman eridiği için biraz daha sağlam tutuyor. Böyle çıkma ihtimali de var. Şimdi yirmi beşinci sıradayız. Burada üç tane sık iğne ve bir azaltma yapacağız. Artık bir anda azaltmamız olacak. Çünkü, e, şey Bebeğimizin yüzünün daha böyle top şeklinde olmasını istiyorum. Yani top şeklinde derken böyle uzun bir yüzünün olmasını istemiyorum. O yüzden bir anda hani hmm, olmasını istiyorum. Daha yuvarlak. Heh, telefonu netledi. Eksiltmeler bu şekilde oluyor. Siz biliyorsunuz zaten. bir, iki, üç sık iğne, bir azaltma. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şimdi yirmi beşinci sıra bitti. yirmi altıncı sıraya geldik. Şimdi bu sırada iki sık iğne, bir azaltma yapacağız. Azaltmaları daha önce göstermiştim. Bu şekilde ön ilmeklerden giriyoruz. Tekrar iki tane yapıyoruz. iki tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonrasında yine azaltma. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Şimdi bu aşamada doldurun. Çünkü bu aşamada doldurmak biraz daha kolay olacaktır. Ee, şimdi bu sırada bir sık iğne ve bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şimdi bu sırada yirmi dört tane sık iğnemiz kaldı. yirmi dört tane sık iğneyi on sekize inene kadar, yani iki sık iğne bir azaltma yapacağız. Sayımız on sekize gelene kadar boynumuz da aynı ölçüde olacağı için on sekiz olduğunda bırakacağız. iki sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. iki sık iğne bir azaltma. Şimdi sayımız on sekiz oldu. Şimdi uzun, aha, uzun bir iplik bırakmaya gerek yok. Zaten boyunda bırakmıştık, doğru. Görmesem burada da uzun bir iplik bırakacaktık. Şimdi bir miktar e, böyle keselim. İpin burada kaymaması için keselim. Tamam. Ten rengiyle şimdilik işimiz bitti. İlerleyen zamanlarda lazım olur diye kullanıyoruz. Tekrar bir miktar daha dolduralım. Doldurup geliyorum. Şimdi e, goblen iğnemize bir miktar ten rengi alıyoruz. Bununla burnunu yapacağız. Gözlerin ortasından geliyorum.
Şimdi bir sıra altından bir sıra iç kısmından giriyorum ve iki ilmek ilerisine batıyorum. Bu şekilde ee, böyle birkaç kere gideceğiz ve burun olmuş olacak. Daha sonrasında dudağı yapacağız, kaşlarını yapacağız ve sonra yüz ifadesi ortaya çıkmış olacak. Bu şekilde. Evet. Şimdi dudağını yapalım. Burnun bir sıra altı, şöyle göstereyim, bir sıra altı, bir tık yan tarafı, yani bir, e, bir sık iğne yan tarafı, bir, iki, iki, bir sıra aşağısı, iki sık iğne yanı batıyoruz tekrar. Buradan da aynı şekilde iki sık iğne yanı, bir sık iğne üstüne batıyoruz tekrar. Bu şekilde, bu şekilde oluyor. Ben pembeyle yapıyorum ama siz dilerseniz kırmızıyla da yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz veya yapmayabilirsiniz. Bu şekilde tatlış bir bebek olacak. Bu şekilde oldu. Şimdi kaşlarını yapmaya geçelim. Şimdi kaşlarını yapmaya geçiyorum. Gözün bir sıra üstünden giriyoruz. Bir sık iğne yan tarafından girdik. İpimizin ipimiz iki kat olmasın. Yoksa daha kalın olur. bir, iki, üç sık iğne yan tarafa, bir sık iğne üst tarafa giriyoruz. Arada dört tane boşluk bırakıyoruz. Aynı şekilde karşı tarafı da kaş yapıyoruz. üç sık iğne atlıyoruz. Bir sık iğne aşağı tarafa giriyoruz. Tekrar Bu şekilde oldu. İsterseniz şu şekilde dolaştırıp böyle etrafından birer halka geçirebilirsiniz. Şimdi bir tane kablo lazım. Bunu da boynuna takmak için. Şimdi bu kabloyu içine geçiriyorum. Aslında önce saçı e, dikip daha sonrasında yapabiliriz. Ama önce bunu göstereyim size. Kalan ipleri kesmiyoruz. Onları doluyoruz. Çünkü burada e, dikiş yaparken daha kolay olacak. Boynumuzda bıraktığımız ip var ya, onu e, içine dolamamaya özen gösterelim. Bunu doluyoruz. Veya bu kadar uzun ip bırakmadıysanız kalan ipleriniz var ya, onları da değerlendirebilirsiniz boyun kısmını dolayarak. Geliyorum. Şimdi ben kafayı yerleştirdim tamamen. Yani yerleştirdim derken tamamen e, ipleri ortadan geçirdim. Şimdi dikişi gösteriyorum. İpimi goblen iğneme geçirdikten sonra şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde şöyle daha aydınlık yapalım. Bir üstten bir tel alttan geçiriyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar dikmeye devam ediyorum. Aynı şekilde ilmeği kaçırmadan aynı ilmekler doğrultusunda bir sıra bir tel üstten bir tel alttan alarak sıra sonuna kadar dikmeye devam edelim. Şimdi bebeğimiz e, vücut olarak tamamen bitti. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu bir kenara koyuyoruz. Tekrar sarı lazım olacak demiştim ya. Şimdi sarı tekrar lazım oldu. Ve e, altmış tane zincir çekip geliyorum.
Ya ben videoyu açmayı unuttum. <laughs> Ee, şey, sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin üzerine altmış bir tane zincir çekip sık iğne yaptıktan sonra bu şekilde bukle olmuş oluyor. Bu şekilde bukleler olacak. Sıra sonuna kadar yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yaptıktan sonra tekrar aynı şekilde altmış altmış bir tane zincir çekip tekrar sık iğneyi de dolduruyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde otuz bir tane saç yaptıktan sonra bu şekilde alıyorum. Evet. Böyle kıvırcık olacak. Dalgalı daha doğrusu. Ee, otuz bir tane yaptıktan sonra istediğimiz uzunlukta, daha doğrusu ben bu uzunlukta yapmak istiyorum. Ee, veya altmış altmış bir tane zincir çekip de o şekilde de yapabilirim. Bilmiyorum, bunu, e, bir deneme amaçlı yapmıştım. Ee, şey yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta yapıp sık iğne, tek iğne bu şekilde bukleli saçlar yapabilirsiniz. otuz bir tane saç teli çıkıyor. Ben o şekilde yaptım. Siz de istediğiniz miktarda gürlükte yapıp dikebilirsiniz. Ben yapacağım. Peruğun bitiminde görüşelim. Şimdi ben peruğumu bitirdim. Gece biraz geç saat oldu. Ee, şimdi peruğumuzun uzun bir ip bıraktım. Bu şekilde kestim. Ee, şimdi iğnemi, ipimi geçirip geliyorum. Şimdi ben iğnemi geçirdim. Ee, saçımı da toplu iğnelerle bu şekilde sabitledim kafaya. Şimdi dikmeye başlayacağız. Ee, toplu iğnelerle bu şekilde sabitlerseniz dikmesi daha kolay olacaktır. Şimdi önce şöyle geçirelim. Bu şekilde. Yani çok sıkı dikmenize gerek yok. Çünkü e, kafa yamulmasın. Şapka dikeceğiz tepesine. O yüzden tepeye peruk örmeye gerek duymadım ben. Ördükçe toplu iğneleri çıkartalım.
Artık toplu iğnemize gerek kalmadı. En son ilmeğimizi de bu şekilde batırıyoruz. Bu şekilde tepeden çıkıp ve bitiriyoruz. Bunu da içine çektiriyoruz. Bu kadar kolay. Zor gibi görünüyor ama aslında zor e, değil. Ee, yani elinize alıştıktan sonra her şey çok kolay tabi. İğnelerimizi alalım kenara. Ve bebeğimiz tamam. Artık şapkayı e, ve kıyafet yapımına geçebiliriz. Bir sonraki videoda kıyafetler, şapkası, e, atkısını yapacağız. Daha sonra kış bebeğimiz bitmiş olacak. Bu şekilde oldu. Arkası da bu şekilde. Dediğim gibi otuz bir otuz iki tane falan saç yapmanız yeterli olacaktır. Kalkül yapmadım. Sizin tercihiniz. Görüyorum ki kanalıma abone olmayan izleyici sayısı daha fazla. O yüzden sizden ricam kanalıma abone olup yorum yaparak ve paylaşım yaparak bana destek olmanız ve daha güzel videolarda görüşmek için bana destek olmanızı çok istiyorum. Lütfen bana destek olun. <laughs> Abone olup yorum yaparak, paylaşım yaparak destek olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.